Kazakistan ve Moğolistan arasında Ulan Batur, Almatı, Ulan Batur uçuşları başlatıldı. Ve Kazakistan'ın Ulan Batur Büyükelçisi Adil Bayev yeni uçuşların birçok alanda ikili ilişkilerin hızla geliştirilmesine fırsat sağlayacağını açıkladı.
Kazakistan'ın Moğolistan Büyükelçisi Jalgas Adilbayev ve Moğolistan Hükümeti Yürütme Ajansı Sivil Havacılık Genel Müdürü Ulan Batur-Almatı-Ulan Batur uçuşuna ilişkin basın toplantısı düzenledi. Büyükelçi, Kazakistan'ın en büyük metropolü ile Moğolistan'ın başkenti arasındaki yeni uçuşun önemine dikkat çekti. Adilbayev, yeni uçuşun on Ekim iki bin on dokuz tarihinde Kazakistan'da iki ülke başbakanları arasında yapılan anlaşma koşullarına tam olarak uygun olduğunu belirtti. Büyükelçi, dünyadaki salgın durumunun düzelmesinden sonra kesin uçuş sıklığının belirleneceğini ifade etti. Ayrıca yeni uçuşun siyasi ve turizm alanlarında ikili ilişkilerin hızla gelişmesi için fırsat sağlayacağını açıkladı.